Arkadaşlar selamlar. Temsilcide bulunan şu kutudan aldım. Şimdi açacağım. Bakalım ne çıkacak. Yanlış hatırlamıyor isem şuradan ögelerden gene bir bakalım da. 85, 87 ve 90 aynen gen. NH çıkıyor içerisinden ve 1. ve 3. düzey arası. İnşallah güzel bir şey çıkar. Bir bakalım kaç gelecek acaba. 90 gelmesi tabii ki çok güzel olur. Yani 85'ten bir şey geleceğini düşünmüyorum da. Bakalım. 87 çıktı, bari 3. düzey çıksın 87'den çıkan. Şuradan da şunu patlatalım. Ha, CH gelme ihtimali de varmış. Ben sadece şey zannediyordum. NH zannediyordum. Haydi bakalım. Koş be öncelikle. Yürüyor. <laughs> Kesinlikle kötü bir şey. CH. İspanyol. Sağ bek. Kim bu ya? Xavi Lopez. Bir de birinci seviye. <laughs> Üzücü. Arkadaşlar selam. Yine bir BP kutusu vakasıyla beraberiz. Bu sefer de hakikaten çok şaşırdım. 50M ile 500M arasında çıktı. Yani geçen seferkinde 30M ile 300M çıkmıştı ve içinden 240M çıkmıştı. Bu beni gerçekten heyecanlandırdı. İnşallah şöyle bir 400-450M vurursak buradan çok mükemmel olacak. Bir bakalım. Ya lütfen böyle 50-60 verme yani. Bu kadar büyük bir ihtimal varken 500M gibi. Hadi bakayım, üzme bizi. Üf, ilaç. İlaç gibi 450M. Hayırlı uğurlu olsun. Bu arada şey merak ediyorum. Hani geçenkinde ben 240 çıkartmıştım. Bunda 450 çıktı. Acaba BP kutusundan daha fazla çıkartan var mıdır yani? Çok güzel oldu ya bu 450. Çok şaşırdım ve sevindim yani. Teşekkür ederim izlediğiniz için bu arada.